Şimdi bu FETÖ Perinçek meselesine bir bakalım. FETÖ'deki bu taşların yerinde oynadığı, diğer taraftan özellikle beklenen büyük kopuşun başladığı, yıllardır gemiyi terk etmeyin yalanıyla tabanı oyalayan elebaşlarından bahsediyoruz. İşte o elebaşları bugünlerde oldukça panikte sayın seyirciler. Peki ne oluyor? Türk Devleti ile barışma çağrısı yapan gruplar Firari Emre Uslu ve örgütün üst düzey isimlerince hedefe alınmış durumda sayın seyirciler. Sadece bu değil, aynı zamanda Uslu'nun hedefinin merkezinde ise pişmanlık duyanları gündeme getiren Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek var. Yani e, bir taraftan tabii bu FETÖ-vari, FETÖ ve FETÖ-vari yapılar ne hikmetse bugünlerde kurtuluş öyle görünüyor ki Vatan Partisi'nde ve Sayın Perinçek'in açıklamalarında buluyor. Bir bakalım ne oluyor, ne bitiyor? FETÖ ve benzeri yapıların kurtarılışı, daha doğrusu çırpınışının yansıdığı haberimize bir bakalım. Sonra sıcak başlıklarımız var ve diğer başlıklarımızı bir bir aktarmaya devam edeceğiz efendim. İzleyelim bakalım.
Jaluzi.
Fethullah Gülen'in ölümünün ardından FETÖ'de başlayan bölünme büyüdü. Bir yandan devletimizle barışalım diyenler, diğer yanda pişmanlık mektupları yazanlar var. Tüm bu trafiğin ortasında ekran başında ter döken, kontrolü kaybeden isimse Firari Emre Uslu.
Bunun adı budur. Halt yemektir. Muterizler de bugün halt yiyorlar.
Uslu, örgüt tabanından Türkiye'ye ve devlete doğru yönelişi telaş içinde gizlemeye çalıştı. Çareyi hata yaptık, vatanımıza dönmek istiyoruz deyip af dileyenlere hakaret etmekle buldu. Muterizler şeklinde nitelediği bu kişileri Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in paltosu altına girmekle suçladı.
Fethullah Gülen'in sarığına e, leke sürdürtmeyeceğiz diye yola çıktılar. O sarıyı, o sarığı e, Doğu Perinçek'in ayağının altına serdiler. Maalesef hakikat bu.
Biz FETÖ'nün aleti olmuş vatandaşlarımızdan şunu bekliyor ve istiyoruz. Fethullah terör örgütü bir Amerikan emperyalizmine piyonluk yapan, İsrail'e hizmet eden bir örgüttür. Bir kere bunu saptamaları lazım.
Perinçek'in çıkışı ve örgütten gelen pişmanlık mesajları FETÖ'cü Uslu'yu da programı sunan Murat Karasoy'u da çileden çıkardı. Örgütün tabanı kaybetme telaşı gözler önüne serildi.
Kınından çıkmış kılıç gibi izlemişti. Hatırlayın bunu. Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız dedi. Ya hocam ne oldu da bu insanlar bu şekilde, yani yemin içmiş bir insanın paltosunun altına girip böyle oraya sığınıp oradan kendine bir şey devşirmeye çalışıyor.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in kucağındaki FETÖ yönetim ekibi cemaat içindeki çözülmeyi durdurmak için tüm tuşlara bastı. En çok da Perinçek'le ilgili algı yalanlarına başvurarak tabandaki kaçışı engellemeye çalıştı.
Nasıl oluyor ki yüzde binde bir oy alan bir partinin başına gene emekli olan hakim, savcı, general ne varsa hepsi Doğu Vatan Partisi'ne gidip siyaset yapıyor bir dönem. Ne oluyor?
Süleyman Efendi cemaatine de baktığımızda buradaki e, Şeyi de yine koç başlığını da yine Perinçek yapıyor sizi destekleme bağlamında.
Aynen.
Değil mi hocam? Yani oraya operasyon yapılmasına da bir ön...
Kitaplar yazdırıyor, çalışmalar yaptırıyor, alttan alta gidiyor.
Buyurun. Evet.
Doğru.
Panik o kadar büyük ki Uslu izleyicilerinden bu videoları kesip Anadolu'daki her eve sokmalarını istiyor. Telif hakkı yok, yeter ki paylaşın diyen Uslu, devletle barışma eğilimine giren tabanı kendince uyarmaya çalıştı.
Gülen cemaati varsa Doğu Perinçek yoktur.